Arkadaşlar merhaba. 29 Ekim günü herkese açık bir şekilde gram gümüş videosu paylaşmıştım. Hatırlayanınız var mı bilmiyorum. Şurada. Şöyle göstereceğim. Bakın 29 Ekim günü burada gördüğünüz gibi herkes tatil yaparken ben sizlere
Yani şu yapıyla şu.
burada bir fırsat olduğunu herkes tatil yaparken söyledim. Dedim ki artık gram gümüş dönüyor. Düşüş bitti. Dönüyor. Zaten bunu yanılmıyorsam 250 kişi ya da 300 kişi izlemiş. Bakın arkadaşlar, ben afilli videolar çekemiyorum. Ben gösterişli videolar çekemiyorum. Bilmiyorum da daha doğrusu. Ben sizlere fırsatları söylerim. Alıp almamak sizin elinizde. Dikkatinizi çeker çekmez. Ben illa insanların dikkatini çekecek diye gösterişli videolar, afilli videolar çekemem. Benim yetkim olduğu şey grafiğe bakarak yorum yapmak. Etkili videolar çekmek değil. Zaten bundan sonra gümüş, altın, Nasdaq, S&P 500, Borsa İstanbul'daki düşüncelerimi, fikirlerimi, grafiklerimi hepsini katılda paylaşacağım. Katılda 40 kişi ise 40 kişi izlemiş, ha 200 kişi izlemiş. Bir şey fark etmiyor benim için. En azından onlar belli bir bedel ödüyorlar. Onların hakkı. Bundan sonra dediğim gibi gümüş, altın, platin, Nasdaq, S&P 500, Borsa İstanbul, Bitcoin gördüğüm videoları, ucuz gördüğüm videoları, dönüş gördüğüm videoları artık bundan sonra katıda paylaşacağım. Tamam mı? Katıda paylaşacağım. Çünkü 29 Ekim günü herkes tatil yaptığı bir gün. Herkes tatilde. Hava güzeldi, güneşliydi. Ben burada bir fırsat olduğunu sizlere söyledim. 29 Ekim günü ben tatil yapabilirdim. Ben de grafik bakmayabilirdim. Ama ve lakin bunları sizinle paylaştım. Ama artık dediğim gibi e, kırılmaca, gücenmece yok. Artık katıldaki kişilerle paylaşacağım videolarımı. Bundan sonra tabii. Şimdi gram gümüşte 29 Ekim'de bir dönüşün olacağını burada söyledim. Hatta bu videoyu muhakkak izleyin. Bakın bu videoda muhakkak izleyin çünkü videonun altında e, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Videoda çok şey anlatıyorum ben aslında. Yani teknik analizi öğrenmek isteyenlere çok şey anlatıyorum. Videoda çok şey var arkadaşlar. Ama tabii okumasını, dinlemesini bilene var. Tamam mı? Bu videoda çok şey var.
Yani teknik analiz öğrenmek isteyen, başlamak isteyen herkes bence bu videoyu izlemeli. Ne yapmışım? Bu videoda size iki tane seçenek sundum. Aslında şöyle söyleyeyim. Bu videoda bir geçmişle analiz yaptım, bir de gelecekle analiz yaptım. Bakın, geçmişle analiz yaptım. Bir de gelecekte ne olabilirle analiz yaptım. Ve o analizim çıktı zaten. Ne dedim? Ben gram gümüşle alakalı olarak da tekrar söyleyeyim. Buradayken dedik sabah yıldızı, geçmişle ilgili analiz buradaki yapıya benziyor dedik. Hareket başlayabilir dedik. Buradaki yapıya benziyor. Hareket başlayabilir dedik. Gelecekle ilgili ne söyledim? Gelecekle ilgili olarak dedim ki ya bu çanağı tamamlayacak. Daha sonra çanak katliama gidecek ya da fincan kulba dönecek. Tamam mı? Vakit geçirmek isterse kulba döner dedim. Ve kulp yaptı. Fincan kulp. Yani hem geçmişle ilgili analiz hem gelecekle ilgili analiz. Yani bu 29 Ekim'deki videomu izleyenler aslında tam bir analiz videosu izlemiş olacaklar. Şimdi bu gram gümüşte ilk hedef kulpun hedefi 80 lira ve fincan hedefi de 84 lira. 84 lira biraz fazla, 83 lira gibi rakamlar olacak. Eğer alsatçıysanız buralarda çıkın arkadaşlar. Bir kar realizasyonu yapın. Tamam mı? Ama topluyorsanız sıkıntı yok. Toplamaya devam edin. Altınla ilgili olarak şimdi gram altın diyeyim. Şu, evet. Gram altında simetrik üçgen yapısı var arkadaşlar. Simetrik üçgen kırılım yaptı. Zamansallığa uygun çalıştı. Kırılım yaptı ve artık zamansallığın hedefi eski tarihi zirve. Buraya gelecek altın arkadaşlar. Endişe etmeyin. Daha sonra ne olacak? Daha sonra aslında gümüşteki grafiğin aynısı olacak. Ya çanak katliame girecek ya da buradan bir kulp takacak. Fincan kulbu dönecek. Oyunun kuralı bu. Tamam mı? Buna göre oyununuzu, planınızı yapın. Sevgili dostlar, buna göre planınızı, oyununuzu yapın. Ya çanağa göre ya da fincan kulba göre. İki tane seçenek var. Buraya gelecek. Garanti olan kısım bu. 5913 lira gelecek. Eski tarihi zirve görecek. Ama önemli olan ondan sonrası ne yapacak? Ondan sonra dediğim gibi ya çanak katlama, eğer vakit geçirmek isterse fincan kulba dönecek. Tamam mı sevgili dostlar? Dediğim gibi bundan sonra artık bütün videolarımı, bütün analizlerimi katılı özel vermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.